Too late, you're in the dark side. Don't make a move or they will find.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda salı ve çarşamba maçlarından bahsedeceğim. Çarşamba günü bizim maç var zaten. Ortalık karma karışık. İşte efendim Montella Arda'ya öyle davranmış. İşte efendime söyleyeyim forvetler oynayamamış. İşte herkes kendi kafasına göre bir şey yapmış. İşte Hamit Altıntop öyleymiş. Menajer oyunlarıymış falan filan. Ee, ya bir maç kaybettikten sonra bu kadar ortalık karışmaz. Yani hazırlık maçlarında bence iyi bir performans gösterdik. Ama tabii Montella'yı eleştirebiliriz. Ben ben de eleştiriyorum. Ee, ikinci maçta çıkardığı kadro ne alaka? Yani hani birlikte oynamış bir kadro değil. İşte efendim Hakan altı numara oynar mı, oynamaz mı? Efendim defansta Ahmetcan kullanılabilir miydi mesela? Ben hala çok beğeniyorum. Hala kullanılabilir ama muhtemelen kullanmayacaklar. Yani e, Hakan'ı oraya çekecekler. Merih'le beraber oynayacaklar falan. E, gerçekten eleştirilecek yönleri yok değil. Ama e, çok da abartmamak lazım. Kötü değil takım bence. Herkes elinden geleni yapıyor. E, şey olduğu zaman, böyle bir sıkıntı olduğu zaman zaten bütün dertler ortaya dökülür. E, netekim zaten şöyle görünüyor. İşte bu turnuvadan biz şimdi Çek maçında kaybedersek e, Montella da gider. Kimse kimse de kalmaz yani. <laughs> Muhtemelen öyle görünüyor yani. Ee, biraz sakin olmakta fayda var. Eğlence sonuç olarak. Bizden iyi takımlar var. Portekiz bizden zaten iyi bir takım. Yani bizim e, yeneceğimizi düşündüren şey neydi bilmiyorum. E, ben hiç öyle düşünmedim yani. Görür görmez Portekiz bizi yener dedim yani. Çok net bir şekilde bizden daha iyi bir organizasyona sahipler. Gürcistan'ı yenebiliriz. Çekya'yı da yenebiliriz. Ki yenmişliğimiz var. E, o yüzden hala umudumuz var. O yüzden böyle kafayı karartmamak lazım diyelim. Ee, ve salı günü maçlarına yavaş yavaş gelmeden ücretsiz Telegram grubumuz var. Bizi oradan takip edebilirsiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, oraya normalde N B A kuponları veriyorum ama N B A'ler bittiği için gece kuponları, M L S, M L S kuponları falan paylaşıyorum. Ee, Cuma günleri de tüm gün boyunca orada oluyoruz. Muhakkak oradan takip edin arkadaşlar. Ücretsiz zaten. Ee, eliniz aşınmaz. <laughs> Yani bir e, linke tıklayacaksınız. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri diye taratacaksınız. Oradan bakacaksınız. Yok efendim ben ücretsiz Telegram grubunda ne işim var? Ben ücretli kanala gelmek istiyorum derseniz de onu da şuraya bırakayım. Ee, ücretli Telegram grubunda neler yapıyoruz onları da oradan bakabilirsiniz arkadaşlar diyelim ve yavaş yavaş şöyle Fransa-Polonya maçıyla başlayalım salı günü.
Pardon, Hollanda'yı açtım. <clears throat> Fransa'da e, işler, işte Mbappe'nin bir burun, burun, kır, burun kırılması durumu var biliyorsunuz. E, oynayacak mı oynamayacak mı ama oynayacak gibi görünüyor. Herhalde oynayacak büyük ihtimalle. E, Fransa zaten çok alternatifli bir kadroya sahip. Polonya'nın işi çok zor şu ana kadar, sıfır puandalar. Herkesten gol yediler. Gol atabiliyorlar ama gol yemekte sıkıntı çekiyorlar. E, açıkçası N'Golo Kante, Rabiot orta sahası e, inanılmaz işler yapıyor. E, Griezmann, Mbappe, eğer Mbappe de oynarsa bu maçta e, ben hani zaten Fransa rahat kazanır diye düşünüyorum. E, böyle olursa gol de yemezler diye düşünüyorum <laughs> açıkçası. Yani, yani Rabiot ile Kante'ye bir şey olmasın. Arkasında, arkalarında Tchouaméni falan. Jules Koundé inanılmaz oynuyor. Yani gerçekten e, tehlikeli bir takım Fransa. O yüzden e, burada bir e, Fransa galibiyeti denenebilir. Ama tabii oran olmadığı için biz şeye güveneceğiz. Deschamps'a güveneceğiz. Deschamps nasıl kazanıyor? bir sıfır, iki sıfır kazanıyor. Hadi üç sıfır kazansın. Hadi iki bir kazansın. dört buçuk altı ve bir diyeceğiz. bir kırk dört orandan ideal tahminimizi kenara koyacağız. Bence Fransa kazanır. Ee, ki grupta zaten şu an dört puandalar. Hollanda da dört puanda. O yüzden burada e, Hollanda'nın üzerinde bitirmek isteyeceklerdir grubu. Kazanmak isteyeceklerdir. Hollanda'nın da Avusturya ile zor bir maçı var. Ee, Avusturya'da hiç öyle e, şey bir takım değil. Rahat rahat geçebileceği bir takım değil Hollanda'nın bence. Ondan da bahsedeceğiz. Ee, yedi buçuk üstü korner bir yirmi altı oran. Artık Polonya'nın yapacağı bir şey yok. Yani e, o yüzden saldıracak. Onlar da gol atmak isteyecekler. O yüzden korner çıkar diye düşünüyorum. Ama tabii Fransa'nın ihtiyacı olacak mı? O biraz e, şüpheli. O yüzden Fransa kazanır ve dört buçuk altı bu maçın ideal tahmini olur benim açımdan. Kart çıkar mı? Bence çıkar. E, Polonya da sert takım, Fransa da sert takım. E, bence üç buçuk üstü kart falan da rahatlıkla denenebilir. Gelelim Hollanda Avusturya mücadelesine. Hollanda dört puanda, Avusturya üç puanda. Burada iki takıma da birer puan aslında yetiyor. Ee, Avusturya'da en iyi üçüncüler sıra-, sıralamasında e, lider olur. İşte ya da ilk üçe girer çıkar. E, Hollanda beş puan yapar. E, grubu ikinci veya birinci kapatır. O yüzden e, beraberliğin e, iki tarafa da yaradığı bir maçta çok böyle şey olacağını sanmıyorum açıkçası. Yani çok büyük sürprizler olacağını sanmıyorum. iki üç golde biter maç diye düşünüyorum. Hatta belki hani bir sıfır, sıfır sıfır falan böyle böyle sonuçlar da görebiliriz. Çünkü iki tarafa da yarıyor gibi görünüyor. Ama tabii e, herhangi bir takım gol atarsa, ki ben Avusturya'dan gol bekliyorum açıkçası. Çünkü üç puandalar. Onların durumu biraz daha riskli. Hollanda beş yaparsa hani gönül rahatlığıyla gruptan çıkıyor. O yüzden Avusturya'nın gol atması lazım diye düşünüyorum. Ee, ilk yarı en çok korner Avusturya denenebilir mesela. İlk yarı üç buçuk üstü korner e, denenebilir. bir kırk iki oran. En az iki üç tane Avusturya kullanır diye düşünüyorum. Hollanda da bir tane kullanır. Sonuç olarak Cody Gakpo'su, Xavi Simons'ı, e, efendime söyleyeyim, e, Gakpo'su var.
E, Gakpo'yu zaten söyledim. <laughs> E, yani Hollanda'da kanat hücumu yapar yani, onu demek istiyorum. Özellikle de ilk yarıdan bir Avusturya golü görürsek zaten korner çıkar diye düşünüyorum. İlk yarı üç buçuk üstü korner bir kırk iki oran. E, maçtan da karşılıklı gol var alacağım. Çünkü Avusturya'nın kazanmak zorunda olduğu bir maç e, ve puan almak zorunda olduğu bir maç. Ben açıkçası Avusturya'dan gol bekliyorum. Hatta Avusturya kazanabilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten iyi bir kadroya sahip Avusturya. Tabii Hollanda buna fırsat vermek istemeyecektir. O yüzden iki üç gol bandında bitecek maç diye düşünüyorum. Ee, ilk yarı en çok korner Avusturya iki kırk iki oran. Riskli tercihim bu olacak arkadaşlar. Karşılıklı gol var da bir altmış iki orandan e, ideal bir tercih olur. Karşılıklı gol var. Efendime söyleyeyim iki üç gol bandı falan oralarda bitebilir maç diye düşünüyorum. Evet, gelelim salı günü <clears throat> saat yirmi iki maçlarına. Bakın gündüz maçlarında, daha doğrusu bunlar on dokuz maçlarıydı. on dokuz maçlarında biraz daha az gollü geçeceğini e, varsayıyorum ama bu se-, bu, bu turnuvada öyle olmadı. on dokuz maçlarında daha çok gol oldu. Değişik bir şekilde. Danimarka Sırbistan mücadelesi var. Danimarka ilk iki maçta iki puan aldı. Ee, Sırbistan bir puan aldı. Danimarka iki maçta da bir bir berabere kaldı. Yani gol atıyorlar ama e, savunmakta sıkıntı çekiyorlar ya da gol yiyip e, sonrasında gol atıyorlar. O yüzden burada da Sırbistan'ın da aslına bakarsanız azımsanmayacak bir kadrosu var. Onlar da e, herkese gol atabilecek bir kadro olduğunu gösterdi ki Danimarka zaten şu ana kadar gruptaki diğer iki takımdan gol yedi, gol de attı. O yüzden bu maçta da karşılıklı gol var bekliyorum. Burada da işler aslında karışabilir. Yani e, Danimarka burada Danimarka ile Sırbistan berabere kaldığı zaman e, Sırbistan'ın hiç işine yaramıyor. Yani beraberlik Sırbistan'ın kitabında yazmıyor. Yani bu maçta kazandılar veya kaybettiler olacak diye düşünüyorum. O yüzden e, maçın gollü geçebileceğini düşünüyorum. E, ama tabii Danimarka'da öyle çok e, çok gollü bir maç oynarlar mı? E, çok emin değilim ama karşılıklı gol varının ideal olduğunu düşünüyorum. Çünkü Danimarka herkese gol atabilir. Sırbistan da aynı şekilde ki bir önceki maçlarda genel olarak öyle geçti. O yüzden karşılıklı gol varı ideal. üç buçuk üstü kart, sert bir mücadele bekliyorum. üç buçuk üstü kart bir otuz üç, dört buçuk üstü kart bir seksen yedi orandan denenebilir. Kornerde bence bu maçta ideal tahminlerden biri olabilir arkadaşlar. Ama en ideali bana karşılıklı gol var gibi görünüyor. Çünkü Danimarka'ya da iki puan yetmez yani. E, gelelim İngiltere-Slovenya mücadelesine. E, Gareth Southgate zaten takımı e, defans oynatmaya devam ediyor. Yani hayatında defans oynamamış, e, geriye yaslanarak oynamamış bir kadrodan e, defansif bir performans alıyor şu an Gareth, Gareth Southgate. Umarım zaten, yani eminim de mutludur yani. İki maçta dört puanınız, daha ne istiyorsunuz falan diyordur arkadaşlarına. Bunu İngilizce söylüyordur tabii. <laughs> Slovenya karşısında da yani arkadaşlar bakın, Slovenya çok ani hücumlara çıkıyor. İşte Şeşko var, efendime söyleyeyim Mlakar var falan. Hani dikkat edelim falan diyordur büyük ihtimalle. O yüzden <laughs> İngiltere maçında ben iki üç gol bandında biteceğini düşünüyorum. Ee, daha da bir şey almam bu maça. Gareth Southgate varken, özellikle elinde böyle bir kadro varken onu e, hedge eden, bizde öyle derler yani, Orta Anadolu'dan arkadaşlar bilir, hedge etmek derler, hedge etmek. Elindeki kadroyu hedge eden, <laughs> harcayan Gareth Southgate'e selam olsun. iki üç gol bandında biter maç. Ee, Slovenya zaten iki puanda. Burada üç yaparsa en iyi üçüncüler sıralamasına girme ihtimali var. Ama tabii onlar için de kazanmak e, önemli. Umarım Slovenya kazanır. Böyle iki bir, üç bir falan bir İngiltere'yi yenerler de İngiltere biraz kendine gelir diye düşünüyorum. E, ama tabii Danimarka'ya falan yazık olur yani diğer tarafta. O yüzden e, İngiltere'ye de bence e, müstahak yani. E, şu oyuna rağmen yani öyle söyleyeyim. Çok e, normalde mesela şu maçta şu kadroları gördüğünüzde şey demek lazım. Yani İngiltere handikap yapar, iki buçuk üstü kazanır falan demek lazım. Diyemiyoruz. Evet, gelelim Slovakya Romanya mücadelesine. Arkadaşlar çarşamba günü maçlarına geldik yani. Ee, Slovakya gerçekten e, çok iyi geçiş hücumu yapıyor. Romanya'nın da aslında e, şu an bu grupta işler çok garip. E grubunda bütün takımlar üç puanda. Yani burada herkes berabere kalsa, yani bu iki maçta berabere bitse herkes dört puanla çıkabilir de gruptan. Ee, o yüzden burada Romanya üç puandayken, Slovakya da üç puandayken beraberlik iki takıma da çok yarıyor. Yani zaten aynı saatte oynanacak maçlar. Saat yedide oynanacak. İlk yarıyı berabere bitirmeleri hiç de sürpriz olmaz bence. Hiç riske girmeden ilk yarıyı bekleyerek geçirebilirler. İlk yarı sıfır bir yetmiş iki orandan ki Romanya zaten çok iyi bir savunma takımıdır. Savunma yaptıklarında e, fark yaratıyorlar. Slovakya da zaten geç hücumu takımı. O yüzden birbirlerini nötrlerler. Maçta sıfır biter gibi görünüyor. Zaten sıfırın oranını iki ondan açmışlar arkadaşlar. E, pardon bir doksandan açmışlar. Maç sonucu sıfır. sıfırdan sıfır. Efendim sıfır sıfır skor e, falan denenebilir bu maçta. İlk yarı sıfırda bir yetmiş iki orandan rahatlıkla denenebilir. Eğer bir puan mücadelesi olsaydı, yani burada iki takıma da beraberlik yaramasaydı, e, Slovakya'yı bir tık öne çıkartırdım burada. Slovakya'nın bir tık daha e, daha golcü olduğunu, daha tehlikeli olduğunu düşünüyorum ki Belçika'yı yendiler bir sıfır. İyi de hem iyi savunma yaptılar hem de golü buldular, hatırlayacaksınız. O yüzden Romanya, Romanya'da, Slovakya'da öyle şeye girmezler. Yani e, riske girmezler. İlk yarı sıfır biter. bir yetmiş iki oran zaten kendi başına mis gibi oran, al çık diye düşünüyorum. Diğer tarafta da Ukrayna ile Belçika mücadelesi var. E, Belçika tabii ki çok daha iyi bir kadroya sahip. Ukrayna mesela geçiş hücumundan e, biliyorsunuz şeyde Romanya maçında üç tane gol yedi ama Slovakya maçında mesela ikinci yarı buldukları gollerle, ki Slovakya e, çok pozisyon buldu, değerlendiremedi. Ukrayna da bayağı pozisyonlar buldu. İkinci maçı biraz daha iyi oynadılar diyebiliriz e, Ukrayna açısından. Ama tabii karşılarında tehlikeli bir Belçika var. E, burada mesela maç sonucu iki bir altmış altı oran. Hani Belçika burada riske etmek istemeyebilir yani. Hani beraberlik riskine girmek istemeyebilir. O yüzden hani maçı kazanalım diye düşünebilir ki bence Ukrayna'yı yenerler. Ama ilk yarının böyle e, Ukrayna'nın mesela bir hazırlık maçı vardı Almanya ile sıfır sıfır biten. E, öyle bir sıfır maçı oynayabilir Ukrayna. Yani bu e, yapısı var. Gerçekten e, sıkı bekleyebilirler. İyi savunma yapabilirler diye düşünüyorum. Burada çünkü bir puan Ukrayna'yı da bir üst tura taşıyabilir. O yüzden ilk yarı sıfır iki on üç orandan denenebilir. Bir de maça riskli tercihlerim var. Bakın şöyle şeyler olabilir. Belçika mesela Slovakya maçındaki gibi bir şeyle karşılaşırsa mesela ilk yarı bir Ukrayna golü, ilk yarı bir sıfır, ikinci yarı iki bir Belçika gibi olabilir mesela. birden iki, yirmi bir seksen beş oran arkadaşlar. Ee, mesela yirmi lira buna attık diyelim. Sıfırdan sıfır, iki tarafa da sıfır yarıyor sonuçta. Diğer tarafta biri birinden biri berabere kalsa ya da birinden biri kazansa, ilk yarıdan öne geçse falan. Sıfırdan sıfır beş doksan iki oran. Sıfırdan iki de üç doksan iki oran arkadaşlar. Ben bu üçüne de ufak ufak denemeler yapacağım. Ee, ilk yarı sıfır, ilk yarı bir. Ee, bunlar denemeler yapılabilir diye düşünüyorum. Tabii ki Belçika e, Ukrayna'yı ilk yarıdan da yenebilir. Hani sonuç olarak maç sonucu iki daha mantıklı görünüyor buradan. Tek başına ideal tercih alacak olsam ben e, ideal olarak Ukrayna şey Ukrayna'yı yener Belçika diye alırım. Ama bir savunma performansı göreceğiz diye düşünüyorum. O yüzden de hani bu riskli tercihler de denenebilir diyelim ve gelelim e, bizim maça arkadaşlar. Çekya Türkiye mücadelesi. Bence Çekya'dan daha potansiyelli bir takımız. Ama şu an işler sarpa sarmış durumda. Yani defansta sıkıntılarımız var. İşte Mert oynayacak mı kalede? Ee, Uğurcan neden denenmedi falan. İşte Trabzonsporları öyle söylüyor falan. E, açıkçası muhtemelen Mert kaleye geri dönecek diye düşünüyorum ben.
Ee, Çekya'da da Patrick Schick'in e, sakatlık durumu var ki o zaten böyle müzmin sakat bir oyuncu. E, bu senenin yarısını kenarda geçirdi. Hatta geçen senenin tamamını kenarda geçirdi Patrick Schick. Bu sene böyle son on on beş maçta oynadı Leverkusen'de. O da böyle hani e, ikinci derece maçlarda, Boniface'in olmadığı maçlarda oynadı. E, burada açıkçası Patrick Schick sahaya çıkar mı bilmiyorum ama e, çıkarsa tehlikeli bir tehlikeli bir oyuncu. Souček, Coufal zaten bunlar tehlikeli oyuncular. Çok uzun bir kadroya sahip. Yani fizik yapısı çok e, gelişmiş bir Çekya var. E, iyi savunma yapabiliyorlar ki bunu Portekiz maçında gösterdiler ama e, hem Gürcistan'dan gol yediler, Gürcistan'la bir bir berabere kaldılar, zar zor attılar. E, çok pozisyon da buldular, direkten dönenleri falan da vardı. Ama açıkçası bizim burada yapacağımız şeyi söyleyeyim ben. Yani bizim yapmamız gereken bu maçı sıfır sıfıra bağla arkadaşım. Ee, ondan sonra çık üst tura. Bu, bu kadar yapacağımız bu. O yüzden iyi bir defansif organizasyon gerekiyor bize. Aynı zamanda geçiş hücumunu da yapmamız lazım. İşte Kenan'ı mesela tekrar sahaya atabilirsin. Ee, Ferdi, Hakan, e, İsmail Yüksek, hem orta sahamızı böyle sertleştirecek hamleler. E, defansta muhtemelen Kaan oynayacak. Ee, Kaan'la Merih oynayacak büyük ihtimalle. Ben Merih'i tercih etmem açıkçası. Yani ben olsam Ahmet Can'ı oynatırım ama inşallah öyle bir şey yapar da hani Montella gider ayak e, böyle bir güzellik yapar, Ahmet Can'ı kazandırır diye düşünüyorum. E, o çocuğa fırsat verilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Nasıl Arda bizim yeteneğimiz, e, gerçekten hani Türkiye açısından e, önemli oyuncumuz. Aynı şekilde ben e, Ahmet Can'ın da çok yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ki zaten hani Ajax yatırım yapmış, satın almış, ilk on birde oynatmış sezon boyu. İşte U yirmi bir milli takımında oynamış ki ben birkaç maçını izledim. Böyle çok hem ayağına hakim hem böyle maça hakim bir oyuncu. Onun oynaması gerektiğini düşünüyorum ama muhtemelen oynamayacaktır. <laughs> Kenan tekrar bence sahaya dönmeli. Barış Alper işte işte Galatasaraylılar Barış Alper iyi oyuncu falan diyor. Fenerbahçeliler diyor ki Barış Alper kim? Ben tamamen hani bir Beşiktaşlı olarak Barış Alper'i beğeniyorum. Ee, hatta bu maçta bence e, hani Portekiz maçında belki işimize yaramazdı. Belki orada biraz daha hızlı bir forvet. İşte atıyorum Kerem Aktürkoğlu, Kenan falan böyle pırpır oyunculara ihtiyacımız varken burada bence e, biraz daha Barış Alper'e ihtiyacımız var. O hem e, o sağ bekte, sol bekte gösterdiği potansiyeli, o defansif potansiyelini bize gösterecek bir Barış Alper'e bence sahada ihtiyacımız var. O yüzden iyi defans yapalım. İşte arkaya iki tane atalım. Bir tane Kerem Aktürkoğlu atsın. Bir tane Kenan atsın. Efendim işte iki tane attıktan sonra Semih'i alsın, Cenk'i alsın. Böyle hani herkesi bir mutlu edelim falan. <laughs> E, muhtemelen öyle olmayacak tabii ki. Maça ne alacaksın dersen açıkçası hani gönlüm Türkiye'nin galibiyetinden yana. Ben kazanırız diye düşünüyorum maçı. iki kırk altı bunun oranı. Ee, ama tabii ki idealim şu. Biz gol yiyen bir takımız arkadaşlar. Çekya'da gol yiyen bir takım. Karşılıklı gol var, çok ideal. bir kırk sekiz oran. Karşılıklı gol var ve üst biz kazanırız diye düşündüğüm için bir yetmiş iki orandan. Bu da bir diğer ideal ter- tercihim. sekiz buçuk üstü korner, dört buçuk üstü kart. Bunların hepsi bence denenebilecek bahisler arkadaşlar. dört kart sevenler dört buçuk üstü kart. Biz zaten ortalama üç tane falan görüyoruz. E, bu maç biraz daha stresli olacağız. dört tane görürüz. E, Çekler de zaten sert takım. iki de onlar görür. dört buçuk üstü, beş buçuk üstü kart falan denenebilir. Umarım bir kırmızı kart falan görmeyiz. E, sekiz buçuk üstü korner. E, Çekya da zaten saldıracak. bir puandalar. E, kazanmak zorundalar. Saldıracaklar. E, Gürcistan maçında da zaten bir sürü korner kullandılar. Bizim maçta da kullanırlar. E, biz de eğer gol yersek zaten e, biz de kullanırız. E, bizim de en az üç dört tane kullanıyoruz maç başına. O yüzden sekiz buçuk üstü korner falan da rahatlıkla denenebilir maça. Korner, kart, gol, her şeyin olabileceği, umarım gözyaşı değil, mutluluk gözyaşlarıyla bitecek bir maç olur diyeyim. Ve bizim maçı geride bırakayım. Güzel olacak. Cuma, şey, çarşamba günü izleriz. Ee, Gürcistan Portekiz mücadelesine gelelim. Çok uzatmaya gerek yok. Ee, Portekiz altı puan yaptı. Zaten gruptan çıktı net bir şekilde. Ee, kenarda bekleyen işte Ronaldo'nun yerine, ki Ronaldo oynamıyor gördüğünüz gibi. Ronaldo'nun yerine oynayacak Gonçalo Ramos gibi ee, çok yetenekli oyuncular var kenarda bekleyen. Onlar bu, bu maçta sahne alırlar. Kendilerini göstermek isterler. İlk on birin tekrar parçası olmak isterler. O yüzden Portekiz'in yetenekli kadrosu Gürcistan'ı yine yener arkadaşlar. Maç sonucu iki ve bir buçuk üstü. Hani yedeklerle çıkacaklar diye düşündüğüm için iki ve bir buçuk üstü bir otuz yedi. Hatta Ronaldo yine oynayabilir. Yine gol atabilir. <laughs> Çünkü o biliyorsunuz yani onu silemiyorsunuz. O ilk onu yazıyorsunuz. O yüzden maç sonucu iki ve bir buçuk üstü bir otuz yedi. Maç sonucu iki ve iki buçuk üstü bir altmış sekiz. Gürcistan'da araya bir tane sıkıştırabilir çünkü Portekiz'in yedek kadrosuna diyeyim. Ve videoyu burada kapatayım. Portekiz kazanır ve bir buçuk üstü en ideali arkadaşlar. bir otuz yedi orandan. Diyelim ve videoyu kapatalım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, siz de Çekya Türkiye ile ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz, e, efendime söyleyeyim bir de skor tahmini yaparsanız sevinirim. Ben de bilen bir arkadaşı V I P canlı grubuna alırım diyeyim ve videoyu burada kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.